Hala? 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 Halam? Hala? Hala aç gözünü kurban olayım hala. Halam ne oldu? Kurban olurum kalk hala. Yardım! Yardım! Yardım edin! Yardım! Yardım! Salih amca.
Ne oldu kızım?
Halam, halam iyi değil, bir şey oldu. Uyan diyor, uyanmıyor. Komşulara diye çıkma.
Güzel.
Ne olmuş Salih amca, nesi var?
Kapıyı aç!
Hala, halam, halam. Dayan gözünü seveyim hala. Halam Allah aşkına dayan ya.
Nasıl yaptın böyle bir şey Murat? Silahı nereden buldun bir kere?
Karıştırma orasını. Buldum işte. Örgüttekilerle konuştum. İki kişiyle buluşacağız. Onlar çözecek bu işi.
Bugün biz hep birlikte okuldayken üstünde silah mı vardı senin?
Yeter ya. Bir de sen mi sorguya çekeceksin beni gece gece Zeliha yetmezmiş gibi? Yardım edecek misin, etmeyecek misin oğlum onu söyle.
Edeceğim Murat. Edeceğim. Ama sırf Zeliha'nın hatırı için yapıyorum bunu, haberin olsun. Bu meseleden kurtulalım. Yollarımız ayrılıyor seninle.
Tamam lan tamam, uzatma. Bekle burada, geliyorum ben.
Duydun mu lan sen beni? Duydun mu beni? Bu son. Son kez kolluyorum kıçını. Bir daha da suratını görmek istemiyorum senin. Anladın mı? Anladın mı lan?
Anladım, anladım, anladım. Tamam. Bırak. Gözcülük et. Polis falan gelirse haber verirsin.
Yürü hadi, kurtul silahtan.
Ne oluyor kızım?
Yok bir şey. Su içmeye kalkmıştım ben. İyi geceler.
Salih amca.
İyiymiş halan. Sabaha kadar uyutacaklarmış. Durmayın burada dedi.
Nesi varmış peki Salih amca?
Kalp hastasıymış, bilmiyor muydunuz hiç?
Yok, bilmem. Ne olacak şimdi peki, yanına sokmayacaklar mı?
Yok, gece boyunca müşahede altında kalacakmış. Siz gidin dedi, sabah gelirsiniz dedi.
Olmaz. Ben gitmem bir yere. Ben burada kıvrılır yatarım, gitmem.
Kader. Adam gidin dedi işte. Olmaz böyle burada kıvrılmak falan. Hastane burası.
Dayı. Ne arıyorsun sen burada?
Eşeğin arıyorum.
Dayı git buradan. Senin anlayacağın işler değil bunlar. Bulaşma sakın.
Ha.
Bak benim yolum belli. Bu kokuşmuş sistemin kölesi olmak için gelmedim ben bu dünyaya senin gibi. Benim davamı anlayamazsınız siz. Ne sen, ne senin gibiler.
Senin davan ne lan? Senin davan neymiş? Deve kadar boyun var, kuş kadar aklın yok senin.
Dayı.
Ha dayıcığım ne dayı dayı ne? Söyle dayısının güzeli. Çocukken de ayrılmazdın dayı dayı diye. Hatırlıyor musun Erdek'te topunu kesmişti çocuklar. Sen de ağlaya ağlaya gelmiştin karı gibi eve. Anan korkuyorum, baban desen zaten. Ay yaş. Şişeden kaldıramıyor kafasını. Sen bana geldin. Dayı topumu kestiler dayı. Hatırladın mı? Dayısının güzeli. Gittik bulduk çocukları. Söyle dedim hangisi kesti topunu? Sen erkek gibi şöyle kafanı kaldırıp şu kesti diyemedin. Zangır zangır titriyordun. Hatırladın mı dayısının kuzusu? Ha?
Öküz gibi dövdüm ben de hepsini. Koskoca adama bacak kadar dövdürttüm be. Hatırladın mı? Meğer kardeşmiş veletler. Babaları çıktı geldi gecenin bir vakti, dayandı kapıya. Annen tırsmış balkondan atlıyor don sütyen. Kırmışlar şişeyi babanın kafasında. Sen gene bana geldin. Gene bana geldin. Dayı koş, babamı öldürüyorlar koş. Babalarını dövdüm, amcaları geldi. Amcalarını dövdüm, sülalesi geldi. Bitmedin lan, bitmedin. Çocukluğumdan beri derdin tasan bitmedi. Şimdi adam mı oldun başımıza?
Defol git buradan dayı.
Bu ne lan? Ne bu, ne yapıyorsun sen bunu?
Dayı git buradan. Dayı git buradan.
Şş bana bak. Sen mi vurdun o çocuğu?
Dayı git buradan.
Cevap ver! Sen mi vurdun okulda çocuğu?
Ya kimseyi vurmadım ben. Beni mi takip ediyorsun sen? Ne istiyorsun benden ya?
Allah belanı versin seni. Allah belanı versin seni.
Sen niye takip ediyorsun beni ya? Kim olarak takip ediyorsun sen beni? Komiser Ayhan olarak mı? Yoksa karıma göz dikmiş dayım olarak mı? Söylesene!
Ne diyorsun lan sen?
Farkında değil miyim sanıyorsun? Karıma nasıl baktığını görmüyor muyum sanıyorsun?
Kendi sefil hayatın yetmedi. O kızın da hayatını yıkacaksın değil mi?
Ver şunu.
Ne yapacaksın? Ne yapacaksın? Beni de mi vuracaksın? Ne yapacaksın?
Dayı ver şunu bana. Sonra çek git. Bak gideceğim buralardan. Bir daha görmeyeceksin beni. Senin de istediğin bu değil mi ya? Ya verirsin o silahı bana. Ya da dediğin gibi bela olurum senin başına. Duyuyor musun? Ver o silahı dayı. Sonra da git buradan. Yollarımız ayrılsın.
Gidecek misin gerçekten?
Sen benim yakamı bırakırsan ben de senin yakanı bırakırım. Giderim buralardan. Kaybolurum ortadan.
Zeliha ne olacak?
Dayı, son kez söylüyorum. Ver şu silahı bana. Ver ve kurtul benden.
Murat! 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 Murat aç gözünü Murat! Murat!
Kim vurdu?
Bilmiyorum, ben sokağın başında gözcülük yapıyordum. Murat burada sizinle buluşacaktı. Silah sesini duyunca ben de. Yardım edin, yardım edin hemen. Hastaneye götürmemiz lazım hemen hadi.
Ben bulaşmam o işe. Konuştuğumuz gibi silah yok ederim o kadar. Gerisine karıştırmayın beni. Polis gelir birazdan. Siz de dağılın bence. Aklınızı kullanın. Görmüyor musunuz? Yapacak bir şey yok.
Haluk! Araba yakında, birlikte götürelim.
İyi mi oldu böyle Salih amca? Halamı orada bıraktık geldik ama.
Kalsan ne yapacaktın? İşte doktor gidin dedi. Öyle olsa derdi elbet.
Söylerler dedi mi Salih amca?
Kahrolsun faşistler! Kahrolsun komünistler! Kahrolsun faşistler! Kahrolsun komünistler! Faşistler! Kahrolsun komünistler! Kahrolsun komünistler!
Şerefsiz deli!
Sağ ol Salih amca. Gece gece zahmet verdim size de.
Kader.
Ne vardı Salih amca?
Korkmayacak mısın sen bir başına böyle?
Yok. Sağ ol Salih amca.
Kaldın mı daha önce tek başına evde?
Yok ama olsun.
İyi o zaman. İstersen ben seni yarın yine hastaneye bırakırım.
Hayırlı akşamlar Salih amca. Kim o? Salih amca. Ne vardı Salih amca?
Olmaz böyle. Sen korkarsın şimdi. Ben gece burada kalayım.
Yok, Allah razı olsun. Zahmet verdim zaten yeterince ben.
Korkuyor musun sen benden?
Korkacak bir şey yok. Korkmuyorsun değil mi? He? Bir şey demeyeceğim ben. Korkuyorsan gideyim. Korkuyorsan kafanı salla. Yok ki ama korkacak bir şey. Değil mi? Var mı? Ha Kader. Yok değil mi? Yok değil mi?
Tahsin. Nerede?
Ameliyatta hala. Çok üzgünüm Zeliha.
Nasıl, kim?
Bilmiyorum. Ben gittiğimde yerdeydi.
Nasıl? Nasıl? Nasıl?
Elimizden gelen her şeyi yaptık. Hastanemize geldiğinde her şey çok geçti. Başınız sağ olsun.
Sen gönderdin. Senin yüzünden. Gitmemiz lazım.
Koşun.
Güvenli bir yere bırakacağım sizi. Sonra başınızın çaresine bakmanız lazım. Ayrılmazsak yakalanırız.